Hoş geldiniz İrfan Bey, nasılsınız? Son derece önemli. Az önce yeni düzende nasıl bir strateji gelmeli, rota, ekonomik rota nasıl çizilmeli dediğimizde özellikle Cumhurbaşkanı Gül'ün söylediği önemliydi. Türkiye'nin mevcut eğitim kalitesi yükseltilmeli dedi ve 2014 bütçesinden %4,5'luk bir pay ayrıldığını da altını çizdim. Şimdi bu noktada mevcut eğitim kalitesinin yükseltilmesi dediğimizde adres Türkiye olsa da Kıbrıs olsa da ki bu sizin adresiniz, evet, nasıl kalite arttırılmalı? Buradan başlayalım.
Şöyle, ben eğitimin ekonominin üçte birini oluşturduğu bir ülkeden geliyorum. Yavru vatan Kıbrıs'tan. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde eğitim o kadar önemli ve öneminin farkındalığı o kadar yüksek ki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bugün 9 üniversite var. Ve eğitim kalitesinin artırılması yönündeki altyapı ve akademik kadro yatırımlarının yanında artık dallara, branşlara ayrılmış üniversiteler kurulmaya başlandı. Örneğin Girne'de yeni kurulmuş olan Yakın Doğu Üniversitesi'nin kız kardeşi Girne Üniversitesi bir denizcilik üniversitesi olarak eğitim hayatına başladı ve uzmanlaşmak ve her zaman çok klişe söylenen işte yatırım, araştırma.
Uzmanlaşmak lazım.
Fakat uzmanlaşmak bu bir tıp eğitiminde de görebildiğiniz gibi uzmanlaştıkça daha detayı görebilir, daha derine inebilirsiniz. Biz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde Girne Üniversitesi ile bunu yapıyoruz. Eğitimde bir üs halini almış Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ana vatanımızla birlikte, ana vatanımız üniversiteleriyle birlikte Cumhurbaşkanımızın da sözleri doğrultusunda çok daha ileriye gideceğinin sinyalleri veriliyor ve önünün açık olduğu görülüyor.
Peki. Şimdi önemli bir şey söylediniz aslında. Kıbrıs ekonomisinin 1/3'ü eğitimden geliyor. Turizm, eğitim bir arada da düşünebiliriz aslında eğitim turizmi dediğimizde oradaki süreç zarfında. Burada hem kalitenin artması hem de ekonominin değerinin katma değeri yüksek ürünlerle desteklenmesi olarak da düşünebiliriz, değil mi?
Evet.
Neler yapılacak? Yatırımlar bu nezde nasıl geldi? Az önce kız kardeşi dediniz. Önemli bir tabirdi benim dikkatimi çeken.
Evet. Şöyle, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bugün 60 bine yakın öğrenci var. Bu ülke nüfusunu göz önünde bulundurduğunuzda çok yüksek bir rakam ve hatta bir dünya rekoru diyebilirsiniz. Bu Yakın Doğu Üniversitesi'nde örneğin biz 21 bin öğrenciye sahibiz. Bu rakamlara ulaşmanın iki yolu vardır. Bir, altyapınız iyi olacak, eğitim kaliteniz iyi olacak. İki, öğrenci yaşamı boyunca, eğitim yaşamı boyunca o şehirde istendiğini, sevildiğini bilecek. İşte aslında kalitenin yanında yükseltilmesi gereken bu misafirperverlik Kıbrıs'ta çok yüksek. Eğitim kalitesinin sadece yüksek olduğu birçok ülke var fakat bu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin rekoruna hiçbiri ulaşamıyor.
Kız kardeşi diye bahsettiğim Yakın Doğu Üniversitesi'nin Girne'de tamamen bağımsız bir üniversite olarak bir kız kardeşi Girne Üniversitesi bu yıl eğitime başlamış bir üniversite. Bu branşlaşma dediğimiz eğitimde daha uzmanlaşma dediğimiz tekniği kullanıyor. Özellikle Girne seçildi ve denizcilik seçildi. Çünkü biliyorsunuz Kıbrıs adasının hem tarihi hem coğrafi konumuna bakıldığında hep medeniyetlerin ve denizciliğin merkezi olmuştur. Dolayısıyla dünyada bundan 10 yıl sonra dünyada kim denizci arıyorsa, kim deniz işletmecisi veya kaptan arıyorsa Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin akla gelmesi çok kolay ulaşabilecek büyük bir hedef aslında.
Evet, son derece önemli. Marka kimliğinin güçlendirilmesi eğitimde aslında, değil mi? Daha da öne çıkması adına marka kimliğinin güçlendirilmesi. Bununla ilgili tanıtımlar mı yapılıyor?
Evet.
Hani biz yatırımcılar için roadshow'a çıktık deriz. Londra'da özellikle bu roadshow'lar yapılır, işte New York'a gidilir. Bu nezdde nasıl bir tanıtım atağı içerisindesiniz diyelim?
Bugün ambargolarına rağmen Yakın Doğu Üniversitesi için bahsedeyim. Diğer üniversitelerimizin de çok geniş yelpazesi var. Bugün ambargolara rağmen 77 farklı ülkeden öğrencisi var Yakın Doğu Üniversitesi'nin. Bu işte memnun mezun vermiş olmanın, yani az önce yine bahsettiğim eğitim yılları boyuncaki öğrenci memnuniyetinin, eğitim kalitesinin ve isminizi az önce sizin söylediğiniz gibi kalite, isminizin kalitesinin yükseltilmesiyle. Bu en basit örneklerinden biri Yakın Doğu Üniversitesi robot futbol takımının dünyadaki 10.000 robot futbol, 10.000 üniversite arasında robot futbol yarışmasına, dünya şampiyonasına katılabilmesi ve bu takımlar arasında 14. olması. Bu sizi tüm dünyada duyuran şeylerdir. Siz her gün çıkıp ben en iyiyim deseniz de aslında başkalarının sizin iyi olduğunuzu, sizin bağırmanızdan onların fısıldaması çok daha etkili oluyor.
Evet. Bakalım süreç nasıl işleyecek? Dediğimiz gibi ikinci nesil reformlara ihtiyaç var dedi Cumhurbaşkanı Abdullah Gül. Bunun için de ilk adım olarak eğitime dikkat çekti. Ben de bu nezde eğitime dair görüşlerinizi bizimle paylaştığınız için teşekkürler diyorum size. Yardımcı Doçent Doktor İrfan Günsel, Yakın Doğu Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı. Bir kez daha teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.